Hukuksuzluğa karşı yine yüz binler Gündoğdu Meydanı'nda. Yine milyonlar ülkemizin ve dünyanın dört bir yanında sokaklarda adalet aramaya devam ediyor. Alın terinin simgesi, özgürlüğün bekçisi, adaletin savunucusu, değerli emek dostları, değerli yoldaşlar, İzmir 1 Mayıs Tertip Komitesi adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 1 Mayıs bir takvim günü değildir. Yüzyıllar boyunca süren mücadelelerin simgesidir. Hangi mesleğe sahip olursa olsun alın teriyle evine ekmek götüren, ölüme karşı yaşamı, zalime karşı mazlumu, ezene karşı ezileni, açlığa karşı tokluğu, savaşa karşı barışı, düşmanlığa karşı dostluğu, bölünmeye karşı bölüşmeyi savunanların bir araya geldiği gündür.
Yaşasın 1 Mayıs, alanlardayız.
Ancak son birkaç aydır ekonominin alt üst olduğu bir dönemde insanların eleştirdiği özgürlüğünün elinden alındığı, protesto hakkının şiddetle karşılık bulduğu, halkın iradesiyle seçilmiş siyasetçilerin zindana atıldığı, dahası iktidar yanlısı olmayanların mahrem alanlarına dahi işgal edildiği hukuksuz uygulamalara tanıklık etmekteyiz. Bozuk düzende sağlam çark olmayacağını kanıtlarcasına uygulamaların, hukuksuzlukların tanıklığını son birkaç aydır yaşamaktayız.
Faşizme karşı omuz omuza.
Çünkü zalimler en çok korkutan da emekçiler, gençler ve kadınlar olduğunu tüm çıplaklığıyla görüyoruz. Korkuyorlar, korksunlar. Biz mücadelemizi sürdürüyoruz, sürdüreceğiz ve nihayetinde emekçiler olarak kazanacağız. Gençlerle birlikte kazanacağız. Yurdun dört bir yanında haksızlığa, hukuksuzluğa karşı direnişi ortaya koyan ODTÜ'yü, İTÜ'yü, Yıldız Tekniği, Akdeniz'i, Çukurova'yı, Dicle'yi, 9 Eylül'ü, Ege Üniversitesi öğrencilerini selamlıyoruz buradan.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Biz fabrikaların bacasını tüttüren, kentleri güzelleştiren, insanları birbirine kavuşturan, doğumdan ölüme yaşamın her anında var olan, yani yaşamı ilmek ilmek ören işçileriz. Biz yaşayan eşitlik, yaşasın kardeşlik, yaşasın özgürlük diyerek ekmeğini dört elle sarılanlardanız. Tüm yasaklara rağmen son bir yılda 123 iş yerinde greve çıkanlarız. Kemalpaşa'da Lezita, Temel Conta, Gaziemir'de Digel, Tekstil, Urfa'da Tekstil, Antep'te Başpınar, Çatalca'da Polonez, Çorum'da maden işçileriyiz.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Dostlar, alana girerken anons ettik ama hukukçular aramızda gerçek adaleti sağlayanlar, biz aynı zamanda emeğin hukukunu korumak için mücadele eden adalet savaşçıları izleyenler aramızda. Biz hakkını aradığı için darp edilmiş, gözaltına alınmış, tutuklanmış, anayasal hak ve özgürlükleri elinden almış yurttaşlarımızın en büyük destekçisi İzmir Barosu ve Barolar Birliği'ne buradan selam gönderiyoruz.
Savunma susmadı, susmayacak.
Pandemide hakkınız ödenmez diyenler bugün onların hakkını ödemedi. Sağlıkta şiddete hayır diyenler aramızda. Biz bugün bu alanda günümüz muktedirlerine yaratılmış ucube sağlık düzenini protesto eden sağlık emekçileriyiz. Sağlığa ayrılan bütçenin keratmeti kendinden menkul şehir hastanelerine, özel hastanelerine karşı çıkan demokratik doktorlarız, demokrat doktorlarız.
Biz sağlığın hepimiz için temel bir ihtiyaç olduğunu bir kez daha hatırlatarak başka bir sağlık sistemi mümkün diyerek herkesin para harcamaksızın ulaşabildiği din temelli çağ dışı uygulamaların son bulduğu bilimsel ve nitelikli sağlık ortamının oluşturmasını isteyen sağlık emekçileriyiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Burada yanımızda olan, doğayı koruyan, çevre için mücadele eden odalarımız yan yanayız. Gezi Parkı direnişi ve sonrasında yaşanan protestolar sonucunu hayatını kaybeden Mehmet'i, Abdullah'ı, Ethem'i, Medeni'yi, Ali İsmail'i, Ahmet'i, Hasan'ı ve Berkin Elvan'ın yoldaşlarıyız. Biz Denizlerin, Mahirlerin, İbrahimlerin yoldaşlarıyız.
Gezi'de düşene, dövüşene bin selam.
Ve emeğimizi savunmak için, demokrasiyi savunmak için, barışı savunmak için, adaleti savunmak için, laik ve sosyal hukuk düzeni için her türlü ayrımcılığın son bulduğu tam bağımsız bir cumhuriyet için, mutlu yarınlar için direnişimize güç vermek için haykırıyoruz. Buradayız, alanlardayız ve biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Adalet ve hukuk mücadelesi için, devrim ve sosyalizm mücadelesi verenler, gözaltında olanlar, tutuklananlar için, Selahattin Demirtaş için, Ekrem İmamoğlu için, Gezi tutsakları için İzmir 1 Mayıs alanından binlerce selam gönderiyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Selam olsun onlara.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Çağrı Eser. Hüseyin Çağrı Eser.
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Direnişte olan Tüpraş işçilerini buradan selamlıyoruz. Patronun sermayesini katlarken, sermayesini %2000'lere katlarken işçiye %28 zammı dayatıyor. Direnişte olan, ülkenin dört bir yanında direnişte olan Tüpraş işçilerini burada selamlıyoruz arkadaşlar.
Değerli dostlar, İzmir'deki tüm öğrenciler, üniversite öğrencileri adına 9 Eylül Üniversitesi öğrencilerinden Hüseyin Çağrı Eser sizlere seslenecek. Mikrofonu ona bırakıyoruz.
Üniversite gençlerimizi, lisedeki gençlerimizi, boykotlardan, direnişlerden alanlara yakan gençlerimizi selamlıyoruz. Hoş geldiniz gençler. Evet arkadaşlar, genç arkadaşımızı bütün alanın görmesi için öndeki büyük flamalarımızı, pankartlarımızı aşağı indirelim arkadaşlar.
İşçi, gençlik el ele mücadeleye pankartını öne alabilir miyiz arkadaşlar? Selam olsun. Ülkenin her yerinde ekmek kavgası veren, emeğinin hakkını savunan, bugün kendi gününde burada ve her yerde alanları dolduran bütün işçilere bin selam olsun.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Bir ayı aşkın süredir İzmir'de direnen bizleri ve memleketin dört bir yanında barikatları aşan, tomaları geri püskürten, baskıya en güçlü cevabı veren ve asla geri adım atmayan tüm gençleri Beyazıt'ta, ODTÜ'de direnişin öncü simgeleri haline gelen sıra arkadaşlarımıza bir selam olsun.
Gençlik, gelecek, gelecek, sosyalizm.
Bu faşist rejime karşı yılmadan mücadele eden, baskılara, gözaltılara ve sindirme politikalarına biat etmeyen, söz bizim, gelecek bizim diye haykıran üniversite öğrencilerine bin selam olsun. Ve şimdi İzmir'de direnen bizleri hep birlikte alkışlayalım. Çünkü bilsinler ki bu toprakların mayasında direniş var. Bu topraklarda hak verilmez, alınır diyenler var. Üreten biziz, yöneten de biz olacağız diyenler var. Bu toprakların mayasında Fatsa, Yeni Çeltek, Cerattepe var. Ve bu topraklarda bu baskıcı düzene karşı devrimci, demokratik bir bilinç var. Biz biliyoruz ki mesele yalnızca İmamoğlu ya da Erdoğan meselesi değildir. Bu mesele bir halkın önünde yükseltilen saray rejimi meselesidir. İnşa edilmekte olan bir faşizmle karşı karşıyayız. Üstelik bu süreç yeni değil. Kayyumlarla, kanun hükmünde kararnamelerle, siyaset alanının daralmasıyla adım adım ilerleyen bir sivil darbedir bu. Yıllardır bizleri işsizliğe, yoksulluğa mahkum ettiler. Güvenliksiz KHK yurtlarına ve cemaat evlerine mecbur bıraktılar. Öfkemiz bugün başlamadı. Bu 22 yıllık bir birikimin sonucudur. Eğer bugün hala sokaklardaysak, meydanlardaysak bu memleketin dört bir yanındaki arkadaşlarımızın direnişi sayesindedir. Bu mücadele yalnızca saray iktidarını korkutmuyor, yıllardır sandık söylemine sıkışıp kalan, sokağa çıkmayalım, bekleyelim diyenlere de ders oluyor. Bugün memleketin her köşesinde halk sokağa çıkıyorsa ve bu bizlerin örgütlü ve kararlı mücadelesi sayesindedir.
Ve biz tüm arkadaşlarımızı bugün, yarın ve her zaman alanlarda görmek istiyoruz. Çünkü mücadele daha yeni başlıyor. Biz asla korkmuyoruz. Bundan dolayı ne tutuklamalar, ne baskılar, ne soruşturmalar direnen milyonlarca genci yıldırmadı, yıldırmayacak. Karşımıza çıkarlarsa barikatlarını yine kırarız. Bugün ayrışma günü değil, birleşme günüdür. İşçiler ve biz gençlerin elleriyle herkesi mücadeleye çağırıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın işçi ve emekçilerin bayramı!
Genel grev, genel direniş.
Sevgili arkadaşlar, 5 dakika ya da 10 dakika içerisinde biz sahneyi bırakacağız. Sanatçımız İlkay Akkaya'ya sahneye davet edeceğiz. Ama tertip komitesi olarak şimdi el ele tutuşup bu 1 Mayıs hazırlayanları, katılanları hep birlikte selamlayacağız.
Bizler şunun farkındayız. Arkadaşlar, onlar da farkına varsınlar. Burada bizler birlik olursak, işçi sınıfı birlik olursa, emekçiler birlik olursa hiçbir diktatörlük karşımızda durmayacaktır. Bunu böyle bilsinler arkadaşlar.
Ey yoldaşlarım, bugün burada bu güzel yüreğin temsil ettiği milyonların temsilcisi olan gençlerin önünde söz vermek istiyoruz. Onlar aydın, özgür bir geleceğe umutla bakabilsinler diye biz direnmeye, mücadele etmeye söz veriyor muyuz? Söz veriyor muyuz? Ey çocuk, ey genç, sen hiç hayallerinden vazgeçme. Biz bu uğurda özgür yarınları, güzel günleri, aydın bir geleceği Omuz omuza, el ele, büyük bir mücadeleyle inşa edeceğiz.
Evet dostlar, 1 Mayıs Tertip Komitesi'ne teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar, Sol Parti aramıza geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar. DİP Parti aramızda, hoş geldiniz arkadaşlar. TMMOB geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar. DEM Parti aramızda, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hûn bi xêr hatin DEM Partî. Hûn berxwedana me bilind dikin, ser sera ser çava hatin.
Tamam, ben söyledim. Evet arkadaşlar. Anons etmediğimiz birçok kurum var. Ama özellikle vurgulamak istediğimiz burada hepimizin ilgilendiren ortak bazı şeyler var. Onları buradan bir dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Özel sektör öğretmenleri burada aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ataması yapılmayan öğretmenler var aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu seslendirmek istiyorum. Herkesin de bilmesini istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı 100 binin üzerinde öğretmeni, 100 binin üzerinde öğretmeni asgari ücretin altında 15-16 bin liraya çalıştırıyor. Öğretmen ataması yapmıyor. Eğitim sistemimizi AKP iktidarı 22 yıllık iktidarı boyunca eğitim sistemimizi gericileştirmeye devam ediyor. Tüm Emeklilerin Sendikası aramızda arkadaşlar, hoş geldiniz. KESK'e bağlı sendikalar, Tüm Belsen aramızda, BTS aramızda, hoş geldiniz arkadaşlar. Emek Gençliği aramızda, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet, örgütlenme mücadelesi verildikleri için işten atılan diğer işçiler aramızda. Evet, bu ülkede işçilerin örgütlenmesi, sendikalı olması adeta yasak. AKP'nin sendika yasaklarına karşı alanda olan, meydanda olan bütün işçileri, emekçileri hepsini selamlıyoruz arkadaşlar.
İzmir Mali Müşavirler Odası aramızda. İzmir Alevi Kültür Derneği aramızda. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği aramızda. Emeklilikte Adalet Derneği aramızda. 29 Ekim Kadınlar Derneği Bayraklı Şubesi aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Seyit Rıza'nın torunları, İzmir Dersim Dernekleri aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. Demokratik Alevi Dernekleri.